Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sorduğunuz hisseleri analiz etmeye devam edeceğiz. 4 tane hissemiz var bugün. Onları analiz edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle burada söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Lütfen bizden etkilenmeyin deyip videomuza başlayalım. Daha önce yeşil hissemize bakmıştık arkadaşlar. Şimdi tekrar bakacağız. Öncelikle hissemiz 20 Ocak ve 15 Şubat arasında arkadaşlar bir omuz, baş, omuz formasyonu yapmış. Hemen isterseniz şu şekilde çizelim arkadaşlar formasyonu. Bakın. Şöyle sol omuz, baş, şu şekilde de sağ omuzu yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi omuz, baş, omuz yapmış arkadaşlar. Formasyon gereği de bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Çünkü bu böyledir. Omuz, baş, omuz formasyonu düşüş formasyonudur arkadaşlar. Sert bir şekilde düşmüş yeşil hissemiz. Şu an 108 TL'de. Şöyle bir düşen trend çizmişiz. Şöyle 75 destek çizmiş arkadaşlar. Hisse kaç TL'den dönmüş? Hisse 84 TL'den dönmüş arkadaşlar. Düşen trendin yukarı yönünü kırmış bulunmakta şu anda. Yükselişe başlamış. Aslında ilk direnç noktasında kırılmış ama üstünde kalıcı olmamış arkadaşlar. Fazla bir satış gelmiş. Şu anda da düşük bir hacimle kapanış yapmış arkadaşlar. Stokastik göstergemize bakarsak aşağı yönlü bir kırılış gerçekleşmiş. Yani sat pozisyonu açılmış arkadaşlar. RSI göstergemizde de ufak bir düşüş mevcut şu anda. Hissemizin destek noktası arkadaşlar şu anda 70, 86, 85 TL arkadaşlar. 85 TL şu anda önemli destek seviyesi arkadaşlar. Hisse düşen trendini kırmış. Şu anda bu trendin üstünde devam etmesi lazım arkadaşlar. Trendin üstünde devam edemezse daha hızlı bir yükseliş trendi başlayacaktır. Tutunması gereken destek seviyesi ise ilk desteği 80 TL, ikinci desteği ise çizdiğimiz 75 TL desteği arkadaşlar. En geç 75 TL'de tutunması lazım arkadaşlar hissenin. 4 saatlikte baktığımızda da yine aynı şekilde arkadaşlar tekrardan yükselişe başlaması için hissenin 115 TL üstüne atması lazım arkadaşlar. 115-116 altında kaldığı sürece tekrar bir yükselişten bahsedemeyiz. Kısa vadeli bir desteğimiz ise 98 TL'ymiş arkadaşlar. 98 TL'de kısa vadeli bir destek diyebiliriz. Desteklerini takip edebilirsiniz. En önemli direnç noktası ise 186 TL arkadaşlar. Yeşil hissemiz bu şekildeydi. Bir başka hissemiz İntem'e bakacağız.
Evet arkadaşlar, İntem hissemize baktığımız zaman böyle güzel bir yükseliş yaşamış arkadaşlar. Ondan sonra da haliyle bir düzeltme yapmış ve aşağıya kırmış arkadaşlar yönünü. Şu şekilde bir desteği varmış. Bu desteği aşağıya kalınca arkadaşlar ufak bir düşüş başlamış zaten. Bu gibi bir durumda arkadaşlar ikinci kapanışta stop olmanız lazım. Yani bu üçüncü günde 60 TL seviyelerinde stop olmanız gerekiyordu. Stop olsanız güzel olur arkadaşlar. Çünkü trend altı 2 günlük en geç, yani en geç 2 günlük kapanış stoptur arkadaşlar. Stop olsanız bu şekilde bir düşüş yaşamazdınız. Kaça kadar düşmüş? 36'ya kadar, 37'ye kadar düşmüş. Pivot seviyesinin güzel bir destek almış arkadaşlar. Stokastik göstergemize baktığımız zaman zaten kaça ulaşmış? 100'e ulaşmış arkadaşlar stokastik göstergemiz. Ve şu anda bir yatayda seyrediyor arkadaşlar. Hissemizin geçmesi gereken seviye kaç? Ona bakalım isterseniz. Hissemizin geçmesi gereken seviye 56.30 arkadaşlar. 56.30'un üstüne çıktığı zaman daha güzel bir yükseliş, daha sağlıklı bir yükselişten bahsedebiliriz. Onun üstüne çıktığında dirençlerine bakalım isterseniz. 66.35 ve 84.75 dirençler arkadaşlar. Bu seviyelere gitmek isteyecektir. Peki aşağıdaki destekleri kaç, ona bakalım isterseniz. Aşağıdaki destekleri ise arkadaşlar 4 saatlik pivot seviyesi 46 TL önemli destek. Onun altında 40.90 ve 32 TL önemli destek seviyeleri arkadaşlar. İntem hissemiz bu şekildeydi. Bir başka hissemiz ODAŞ'a bakacağız. ODAŞ hissemize günlükte baktığımız zaman arkadaşlar daha önce bakmışız arkadaşlar. Demişim ki çizdiğime göre hisse trendinin üstünde çıkmış. Ben zaten bunu 18 Mart'ta bakmışım galiba. Hisse üstüne çıkmış. Tekrardan bir düşüş başlayıp şu şekilde bir yükseliş olabilir demişim. Veya kıramayıp üstünde kalıcı olmayıp aşağıya bir düşüş başlayabilir demişim. İkinci ihtimal gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu ihtimal neden gerçekleşmiş ona bakalım isterseniz. Ya bakın zaten burada bir gap boşluğu oluşmuş arkadaşlar. O gün o zaman galiba endeks sert bir şekilde düşmüştü. O yüzden hissede düşmüş. Tamamlayamamış arkadaşlar. Formasyonu tamamlayamamış. Üste çıkamamış. Altta kalmış arkadaşlar. Şuradan pivottan eski pivotundan güzel bir destek gelmiş. 3.07 TL'den arkadaşlar. Buradan güzel bir destek gelmiş. İsterseniz 4 saatlik periyotta kısa vadeli destek ve dirençlerine bakalım arkadaşlar. 4 saatte bakmak grafiği biraz daha iyi arkadaşlar. Çünkü günlükte baktığınız zaman 2 haftalık 3 haftalık işlem açarsınız. Çünkü ona bakarsınız ama 4 saatlikte baktığınız zaman 2-3 günlük, 4-5 günlük veya 1 haftalık, 1,5 haftalık işlemlere daha iyi odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Baktığımız zaman 4 saatlik pivot seviyesi 3.39 arkadaşlar. Hisse 3.39'un üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok diyebiliriz şu anlık. 3.39'un altında 3.08 ve 2.88 desteklerini denemek isteyebilir arkadaşlar. Ama 3.39 üstünde kaldığı sürece gördüğünüz gibi hacimler çok düşük arkadaşlar. Hacim düşük olursa hisseler hareket etmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hacimler düşük. Hacimler yükseliyorken de hisse yükseliyor ama gördüğünüz gibi bakın hacimler nasıl yükselmiş. Hisse de yükselmiş aynı şekilde hacimler yükselince. Hacimler yükselince hisse yükselir arkadaşlar. Bu kadar basit. Ne dedik? 3.39'un üstüne kaldığı sürece arkadaşlar 4 saatlik pivot seviyesi 3.73'ün üstüne gitmek isteyecektir. Zaten 3.73'ün üstüne gittiği zaman hisse daha yukarı 4.03 ve 4.35'i denemek isteyebilir arkadaşlar hisse. ODAŞ hissemiz de bu şekildeydi. Bir başka hissemiz Gözde'ye bakacağız. Evet arkadaşlar, Gözde'ye daha önce bakmışız zaten. Şu şekilde bir yukarıda direnci var demişiz ama o direncine gidememiş. Şu şekilde bir formasyon oluşmuş arkadaşlar. Üstteki çizgimizi şöyle biraz kısaltalım. Bunun adı ne arkadaşlar? Bunun adı yükselen kama. Kama arkadaşlar. Bu formasyonun adı yükselen kama. Yükselen kamada ne olur arkadaşlar? Hisse bu şekilde gider gider ani düşüş gerçekleşir. Bunun tam tersi olsaydı, bakın ölçeği ters çevirdiğimiz zaman, bakın bu da düşen kama arkadaşlar. Düşen kamada ne olur? Hisse bu şekilde düşer. Ondan sonra ani bir çıkış yakalar. Bu ölçeği normal döndürdüğüm zaman bu kama formasyonu oluşmuş. Zaten sizin şurada kamanın dışına çıktığı anda stop olmanız lazım arkadaşlar. Bunda 2 günlük kapanış, 3 günlük kapanış beklerseniz zaten kendinizi yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Endeksin düşüşüyle de zaten düşüş hızlanmış. Günlük pivot seviyesinden güzel bir destek gelmiş arkadaşlar. Dirençlerine bakarsak 7.42 destek noktası şu anda önemli destek noktası. Üstüne kaldığı sürece arkadaşlar hisse 8.56 ve 9.20'ye gitmek isteyebilir. Destek seviyesi kaç dedik? 8.38 destek seviyesi dedik arkadaşlar. Altındaki günlük pivot seviyesi 6.76 çok önemli destek seviyesi. Onun altında ise destek seviyesi arkadaşlar 5.56 seviyesi. Gözde hissimiz de bu şekildeydi. Videomuzu beğendiyseniz size bir faydası olursa kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Siz analiz edilmesi istediğiniz hisseleri bu videonun altına yazın, analiz edelim. İyi günler.